Elektrik gitti önce. Bebeler korktu, hanım telaşı. Aşağıda da köpek var bağlı. Tavuklar, horozlar falan işte. Korktum. Dere taşar, dağ akar gelir bir şey olur diye. O da can neticede. Sular azınca sıvadım paçaları, indim aşağı. Ne var ne yok aldım içeri. Tam hallettim çok şükür derken bir baktım komşunun köpek suyun üstünde çırpınıp duruyor. Böyle içim cız etti. Ne olur ki bele kadar su dedim kendi kendime. Atla çıkar hayvancağızı. Atladım sulara. Hiç beklemiyor insan. Hele benim gibi adam. Bir anda kapılıverdim sulara. Nehir gibi akıp gidiyorum. Denge kalmadı, bacaklar, kollar yoruldu. Çırpınıyorum da nafile. Köpeği de kaybettim gözden zaten. Neredeyim, nereye gidiyorum? Etrafta tutunacak bir şey de yok. Artık umudu kesmişken biri tuttu çekti beni. Suların ortasında elinde halatla bir adam. Akuttanmış. Sardı sarmaladı. O kirli deryanın arasından çıkardı düzlüğe. Allah razı olsun. Köpeği bile çıkarmışlar.
Kenan Ece boğulmaktan son anda kurtarılmış bir sel mağdurunu oynadı. Ama gerçek hayat oyuna gelmez. 20 yılda binlerce hayat kurtaran AKUT bağışlarınızı bekliyor. Bir hayatta sen kurtar.